Herkese selam arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz en sonki bölümde Nether'da kalmıştık. Enderman... Hop, bu arada bir dakika. Enderman arayışındaydık. Ender gözü vesaire için kaleye gidiyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Kaldığımız yerden olaylara devam ediyoruz. Burada ufaktan bir kaybolduk mu kaybolmadık mı onları da tabii tam kestiremiyoruz. Şimdi bu sülalesiyle beraber saldıracak. Bir dakika gençler, sakin olun. Ege ile beraberiz bu arada tabii ki de gene. Şu minikleri halledelim, ondan sonra yolumuza devam edeceğiz gençler. Yukarıya doğru gideceğiz kaldığımız yerden. Ulan bunlar da bölündükçe bölünüyor be kardeşim. Yukarıdan ne geldi? Nereden hasar yediğimi anlayamadım. Evet, başka? Onlar buraya gelmeye çalışırken şu domuz pirzolasını bir yiyelim. Açlığımız da çoğalmış çünkü. Tamam, şimdi gel bakayım. Gel. Sen de gel. Tamam. Okeylendik. Şimdi. Ulan Gast buraya da mı geliyor? Ege Bey. Alo. Hop hop hop, ne oluyor lan? Lavı mı açtık? Lavı açtık.
Alo.
Öl- ölmem herhalde. Ege.
Heh.
Lav açtım yanlışlıkla da buradan. Çıktığım yolu da kapatmış oldum ama oraya tekrar şey yapalım.
Öyle.
Oğlum çok sıkıştık burada ya biz.
Ben aktım gittim de geri geleyim.
Dur e, bir saniye. Şuraları bir şöyle açmam lazım. Çünkü sağımı solumu göremiyorum. Ah, bir sen eksiksin. Yemin ediyorum bir sen eksiksin. At, ben de sana geri atayım hadi. Böyle voleybol oynayalım seninle. Yapacak başka bir şey yok şu an.
Ah, ya hayır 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 hayır.
Tamam tamam, lavda değilsin, lavda değilsin. Yanıyorsun şu anda, gider. Lav yok etrafında. Sen vurmaya çalış sadece kılıçla. Ee, buradan şu durumdan bizim bir an önce kurtulmamız lazım. Şaka değil. S O S veriyorum.
Abi yanlış yerden çıktım.
Dur, şurada yol var, bir dakika. Buradan böyle gidilebiliyor yani. Anladın mı? Goçum.
Evet.
Bir dakika. Bayağı geldim lan. Aa, yara yara geldim. Tamam.
Gel.
Okey. Ya bence kaybolduk ya.
Tamam, hayır hayır kaybolmadık. Sen beni
Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım. Soldan da bir yol gidiyordu bu arada. Sanki biraz daha güvenli bile olabilir.
istiyorsan C T R L ile devam et.
C T R mi L mi ne? Lüzum yok buralarda ya. Lüzum yok derken. Aa, bu lavlar güzel lan. Bu şeylerin hepsi yakmıyor ya bizi.
Aha ya gidin Allah aşkınıza.
Aa, burası bizim ilk çıktığımız yer değil mi lan?
Evet biliyorum yolu zaten dedim ya.
Tamam, bir dakika. Ee, ulan. Heh.
Bu şeylere bayağı gıcık oldum. Aynı anda böyle dört beş tane en büyük haliyle gelirse eğer.
Soldan bu arada. Sağdan gitme de.
Ne var dedin?
Soldan sağdan şaşır.
Yok tamam tamam. Diyorum ki bunlar, bu slime'lar var ya.
Hı.
En büyük haliyle beş altı tane etrafımızda olduğunu düşün. Hepsinin de aynı anda patladığını düşün.
Uf.
Bize sıkıntı çıkartabilirler yani. Arkadan gelenler var.
Ölüm.
Şunları bir alalım. Rahat edelim.
Abi dur, lav var orada, ben şey yapmayacağım. Bence sen de yapma orada. Ölürsün babuş.
Ölmem ölmem. Ben bunlara gıcık oluyorum. Kesmeden gelmeyeceğim bunları. Gast nerede bu ya? Ses öyle bir geliyor ki anasını satayım.
Tam yanımda çünkü.
Sen benim mi? Yo. Senin mi?
Ya oha oha.
Ne oldu gene?
E, yedi sekiz tane ordu var, öldüm ben bu arada.
Ulan ölme ölme, kaç kaç. Savaşma kaç. Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz, hadi bakalım. Ben de geliyorum senin yanına şimdi. Tamam aldık aldık. Arkan temiz. Bir tane okçu var sadece, o da ölmek üzere.
Abi yapma arkamda abi.
Oğlum öldüler öldüler tamam.
Abi.
Ne oldu? Yanarak öldü.
<laughs> Ya ama ama sana dedim ben.
Geçmiş olsun kardeşim.
Ama sana dedim ben.
Ama yapacak bir şey yok. Ben ne yaptım? Gel burada ben bekliyorum. Eşyalarına dokunmuyorum. Bulabilecek misin burayı?
Geldim geldim.
Neredesin? Şimdi bir şey merak ediyorum. Ee, Y konumunu burada kar mı yağıyor lan? Kül geliyor her taraftan. Y konumunu burada ee, ne oldu? Y on ikiye burada insek ne olur acaba? İne, gerçi inemeyebiliriz. Çünkü biraz kazıyorsun hemen lav çıkıyor altından. Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz, hadi bakalım.
İnşallah hiçbir şey saldırmaz bana. Hiç sıfır item geliyor.
E, sıfır item geldiğin için ölmenin bir şeyi yok, sakıncası yok. Sen gel. Itemlarını ben burada kolluyorum. Aha Ender geldi. Ender gelmedi ama şu an bakışıyoruz. Kesişiyoruz. Oğlum acayip acayip hareketler yapma bak. Kıl kıl kıl. Cins cins. Geldi şarapsız. Şarapsız gel. Gel. Heh, kestim tamam. Uf, evet kırmızı mantar. Mantarı atmayalım da bir şeyleri atacağım ya. Bir şey gelmiyor değil mi? Ender gözü çıktı bu arada bir tane daha.
Ben galiba kayboldum.
Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz, hadi bakalım.
Dünya yüklenmedi bende.
Şu okları e, ne yapsak ya? Neyi atsak anla, anasını satayım. Aa kemik varmış. Kemiği at. Ender gözünü al. Tamam.
Aa abi.
Ne?
Bug oldu, dünya yüklenmedi.
Çık gir abicim. Çık gir. Ben seni bekliyorum burada.
Tamam yüklendi.
Şu anda neredesin?
Ama ben
Nether'da mısın?
ben ölüyorum şu.
Şimdi aa bak ne yapıyorsun biliyor musun?
Neredeyim tam bilmiyorum ama.
Ben sana hemen söylüyorum Ege.
Hı.
Ya Allah kahretsin seni pis yaratık. Menüye gir. E, şeyi aç oradan. Ekran veya oynanışın içerisinde ya videoda ya oynanışta şey var. Koordinatları göster diye bir seçenek var abicim.
Koordinatlar yazıyor bende.
Yazıyorsa ben sana konumu söyleyeyim, oraya bul gel işte.
Söyle.
Koçum ben sana vurmadım. Sakin ol. Sakin.
Gelin lan buraya. Yeter lan.
Şunları bir söndürelim babacım bak. Sakatlık çıkar. Yanarız, bir şey olur. Bir tanesi kalsın, ışık yapsın bize. Geri kalanlarının şeyi yok.
on demiştin değil mi abicim?
Evet.
on kaç demiştin?
on seksen sekiz yüz elli dedim. Ya ne oldu da hemen bana bilendin anasını satayım. Ne oldu? Ne yaptım ben sana? Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım. Aa Ege.
Hı?
Itemların G G kardeşim.
Ne oldu?
Hepsi silindi, kayboldu bir anda. Keşke Ender gözünü alsaydım.
Ne bileyim.
O zaman ben sana geleyim. Sen eve git, bir üstünü başını toparla gene. Ben de gelirken Enderman falan görürsem.
Dur ben şu an ondayım.
Ondasın da
seksende değilim, altmıştayım.
altmıştasın. Şey, e, en sağdaki kaç?
otuz altı, otuz yedi, otuz.
O da yüz, yüz, yüz elliye geleceksin oğlum, onda da bayağı bir yolun var yani. Sen bence üstünde başında zaten bir şey yok. Sen öl. Oradan doğu tekrar eve git.
Üstünde başında sağlam ek.
Yaptın mı bir şeyler üstüne?
Bir dakika, on, elli ikideyim şu. Aa dur, tepeyi buldum. yüz elli dedim. Ben tam tersine geldim.
Yalnız elli iki dediğin senin ne biliyor musun? Ee, benim otuz, otuz barem altımdasın.
Sen eksi onda olabilir misin? Bir dakika, sen eksi onda olabilir misin?
Hayır kardeşim bak, ortadaki var ya. Eksi meksi değil.
Abi dur.
Eksi meksi değil. on seksen sekiz eksi yüz elli.
Dur yüz elliye geliyorum.
Şu okları alabilsek keşke ya.
Eksi yüz elli mi?
Evet.
Oo, ben tam tersine geldim yine. Doğru gidiyorum.
Ben buradan ayrılıyorum abicim. Çünkü senin burada zaten item'ın falan da kalmadı.
Nereye gidiyorum ben? Geçmiş olsun.
Tamam, ben buradan şimdi...
Ruhkumu, ruhkumu görürsen toplayabilir misin?
Vallahi şu domuzlar şu an saldırıyor. Artı iki tane gast var. Şunlarla bir ilgilenelim.
Ben yukarı çıkamayacağım seni.
Ben şimdi dönüş yolunu bulmam lazım.
Geliyorum. Ben geliyorum.
Şu gastlar şu an bana saldırmıyor. Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım. Şimdi elimizde koordinat da var. Gate'in koordinatı var. Oraya doğru şöyle bakıp bakıp ben eve doğru gitmem lazım. Şu anda on yedi seksen sekiz yüz otuz dokuzdayız. doksan altmış otuza gitmem lazım. Hele bir doksana doğru bir ilerleyelim bakalım şöyle. Şu taraftan gideceğiz. Ama buradan tabii direkt gidiş var mı yok mu bilmiyorum. Yemeğimiz fena değil. En kötü şu çiğleri yeriz. Daha balık malık var. Mantarlar falan var. Ha, şuradan bir yol var mı? Yok. altmış dediği yirmi barem aşağı inmek gerekiyor. Şuradan inebilir miyiz ya? Ya da dur bakayım şuradan inelim. Gaz kardeş birazcık bir beni sal. Ha, şuradan ineyim. Siz nesiniz? Vurmayacaksınız. Tamam. Selamlar. Şöyle yaparsak. Dur dur dur, ateş var. Ha, şurası tamam lan. Ya ne var anasını satayım, hemen saldırıya geçiyorsunuz ya. Sen de mi saldıracaksın? Heh. Tamam. Tamam, Enderman, Enderman var. Enderman'i alayım bari gelirken. Ulan kim atıyor ya? Ender gel. E salak, yanıyorsun yanıyorsun, bize sinirleniyorsun. Öleceğim. Öleceğim, ölmeyeyim. Gel. Ulan var ya son anda ya. Cidden son anda yani. Hemen şu can olaylarını toparlamak lazım. Ender gözü çıktı mı? Çıkmadı. Tamam, buradan artık sanıyorum ki şurası bizim geldiğimiz yol olması lazım.
Aynen öyle. Doğru yollarda gittiğimizi düşünüyorum.
Alo.
Evet.
Konumumu söyleyeyim mi?
Gerek yok. Ben e, ayarladım. Şu anda geliyorum yani yoldayım. Eve doğru geliyorum.
Tamam.
Bir tane daha Ender geldi var ya, ölmek üzereydim az daha ya.
Tamam diyeyim.
Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım.
altmış dokuz otuzdayım. Evin tam yolu bu.
Sıkıntı yok. Ben geldim zaten, şeydeyim ya. Ne evi lan, sen şeydesin. Geldim bak, aşağıdayım ben.
Nedir bu?
Ulan dümdüzmüş yol, o kadar basitmiş ki sen bulabilir misin çok rahat ya.
Ha, ha.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Hayır, bul, bulmuştum zaten. Öldüm.
Mukadderat.
İlk gittiğimde bulmuştum.
Itemlar çok kısa sürede siliniyor bu arada yani. Baya böyle bir...
Abi kazmayla bana kaç
Lan şarafsız, ben sana vurdum mu? Kazmayla
bana dört tane taş vermen lazım topraklardan. Şu yerdekilerden.
altmış dört tane vereyim abicim ben sana. Senin canın sağ olsun.
O da olur.
Gel yanıma.
Denenene.
Ne vuruyor ne? Sen mi vurdun?
<laughs> Hayır.
Ne oluyor lan?
Abi. <laughs> Ölüyorum abi.
Oğlum bak gülüyorsun. Troll mü yapıyorsun bak? Burada troll yapılacak bir yer yok.
Hayır.
Üstün başın bayağı bir... Ay ananı.
Abi gaz vurdu, farkında bile değilsin.
Dur kardeşim dur. Sen tam yanıma geldiğin anda olduğu için farkında değilim, evet. Al şunları. Ben e, eve geçiyorum. Üstümdeki aldığım ekipmanları, yaptığımız mining falan boşa gitmemesi için gidip onları bir bırakayım bakalım.
Bir şey diyeceğim, biz e, geceleri burada mı uyusak, eve boşu boşuna gidiyoruz. Hem şey de olmaz. Ne dersin abi?
Şu ateşleri söndürsene abicim.
Abi yolun ağzına etti bu arada bu. Mister.
Tamam, sıkıntı yok. Şu anda ananı... Ulan yoluma attı. Sıçtım ağzına ya.
Tamam sıkıntı.
Hakikaten geri zekalı ya. Koca kafalı ya.
Tamam sıkıntı. Allah. <laughs>
İçine tükürdüğüm ya. Şurayı yapsana abicim bir daha merdiveni.
Hemen abi.
Şuralara bak, içine sıçtı buranın. Her taraf ateş oldu ama sen onlara bulaştın bence, biliyor musun?
Ya hiçbir şey yapmadım bu arada bu sefer.
Çünkü durduk yere bu kadar şey yapmıyordu onlar yani. Hani bir tanesi böyle bir vuruyor. Baktı şey yok.
Hiçbir şey yapmadım.
İlgilenmiyordu yani. Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz, hadi bakalım. İşlerden mi kaçayım, ne yapayım, neye döndü oyun, cehenneme döndü burası. Konstantin miyiz, ne oluyor anasını satayım.
Abi zaten bu buranın teması cehennem. Yani
Ya
<chuckles> Ben eve geldim.
Tamam ben de geliyorum şimdi. Ağzına tüküreyim. Kendi kendime ben de atraksiyon yapıyorum ya. Ateşlerin içine girdim gittim. <laughs> Senin ev dediğin yer bu arada ne evi abicim? Sen gittin şeydesin şu anda. Gate'in yanındasın.
Biliyorum işte ev or- orası ev.
Tamam dur bakayım. Hala atıyor. Hala atıyor şerefsiz.
Ben bir tane vurdum.
Allah ben hiç onlarla ilgilenemem. Al hadi al, indirdim.
Al. Sen mi indirdin?
Gel ben.
Ayıp be.
Tamam şükür ben artık eve bir geçelim.
Evet.
Şu Nether'dan çıkalım. İki bölümdür ya.
Ben yine sıfır level'ım. otuz level'ımı yine sıfır yaptım yaşa.
Ya bir şey söyleyeceğim. Oyun bizi neden burada veriyorsun abi ya? Şu gate'i boşuna mı kurduk oraya ya? Gözünü seveyim, bu ne saçmalık. Oğlum vurma vurma.
Pardon pardon. <laughs> Sağ tık yapacaktım sağ tık.
Tamam Ege Bey'e güveniyoruz, hadi bakalım. Şu üstümüzü başımızı bir ayarlayalım. Şu yemekleri bir yiyelim. Burada da bir Ender falan görürsek keseriz giderken. Bu arada gerçekten ölüyordum ha. Ben de ölüyordum yani. Bir Ender'la kapıştık. Yanmış gerizekalı. Yana yana şeyi bizden arıyor.
Aa Ender, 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 Ender.
Kes kes. Nerede?
Nerede lan?
Oğlum yer, yerin içine mi ışınlandı bu?
Nerede? Bu Ender'lar bug'a girdi bugün çok fazla bence sana.
Gerçekten yok ha. Neyse tamam.
Bu kadar şey olmuyor yani bug'a girdi.
Abi Nether'lık bugün, e, bugünkü Nether olayının sadece sonuna gelelim. Çünkü iki bölümdür ağzımıza tükürdü. Bu arada son bölümlerde biz çok fazla uyumadığımız için Nether'da oydu buydu. Lan bunlar da fırsattan istifade hemen yardırıyor.
Diyorum bak abi bence yatakta bak şeyde uyuyalım Nether'da.
Bak son günlerde çok fazla uyumadığımız için bir sebepten dolayı e, pantomlar falan çıktı. Bayağı bir onlar da bize sıkıntı yarattı eve giderken. İkili, üçlü, beşli falan bir de tepeden saldırıyorlar. Kolay da nişan alınmıyor. Sürekli hareket ediyorlar falan. Ama bir şekilde halloldu. Uyku olayı e, önemli. Oraya yatak olayını dediğin gibi şey yaparız ya. O hani e, neydi onun adı? G- gate var ya.
Bence şimdi yapalım bak direkt evin önüne.
Gate'in oraya yapalım. Tamam sen onu yap. Sen onu yap. Sen onunla ilgilen. Gate'in oraya sen e, yatak yap Ege. Tamam Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım. Üzereyim. Şu üstümü başımı bir koyayım. Bakalım ne aldık, ne ettik. Bu şeyleri koyar mısın sen de? Madenden aldıklarımızı.
Abi sen bir, bir dakika gelsene.
Tamam kuvarsları falan bıraktın mı sen?
Gel bir. Gel, gel- yok yok hayır bende kuvars yok ki.
Hiç yok mu oğlum? Hiç yapmadın mı sen mining?
Patladım ya abi öldüm.
Ha doğru lan harbiden ya.
Abi gelsene bir.
Bir dakika ne oldu?
Gel şunu bak deneyelim.
Neyi deniyoruz?
Bir, bir şey yok. Bak biraz garip bir uyku oluyor Nether'da. Gel göstereyim.
Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım. Gel gel.
Gel gel gel, gerçekten güzel oluyor. Garip bir uyku oluyor. Ciddi söylüyorum, şaka yapmıyorum.
Tamam, sen yatağa koy abicim. Şimdi ben şu üstümü başımı boşaltayım. Sonra sakata gelmeyelim. Bir şey olur eder. Anladın mı? Üstümdekileri ben şurada bir ayarlamadan ben rahat edemeyeceğim. Biliyorum çünkü. Kuvars biliyor. Şunları bir çevirelim abicim. Ver bunları da.
Dur bir dakika, yanlış yere koydum.
Tamam.
Bekle.
Şunları koyalım. Rahat rahat. Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım. What? Kaç tane verdi lan bu sadece? kırk üç dokuz.
Yine
Ben anlamadım. Kaç tane verdi ya? Kaçırdım orayı. Neyse tamam, sıkıntı etmeyelim.
bekle, geliyorum ben.
Ee, dur diğer ekipmanları da bir koyalım. Dediğine de bakacağız.
Ama garip gerçek yani, ben hiç yap, yatmadım açık. Ama e, bir videoda bayağı şeydi ya, fantastik bir uykuydu. Rüya görüyorsun.
Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım.
Enderman falan bazen şey oluyor bir tanesinde. Karda kutup ayısı pandalarla beraberdi. Çok güzel yani. Eğlenceli bir şey. Üstünde önemli bir şey olmasın da ne olur ne olmaz. Ölürüz mü ölürüz. Sen ver hatta üstündekileri bana, her şeyi.
Dur abicim dur. Verecek bir şey yok. iki dakika bekle, koyuyorum zaten şuraya. Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Nether'a geri gidiyoruz. Ege'nin dediğine göre Nether'da uyuyunca rüya falan görüyormuşuz. Bakalım neyle karşılaşacağız? Nasıl bir ortam? Nerede abicim?
Şurada.
Yani yataklarımız burada hazır. Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım. Çift kişilik yap.
Aynen.
Üç kişilik mi yaptın oğlum? Domuz. Aa, arkanda arkanda arkanda.
Anne. Abi uyu uyu. Sen uyu, ben öleceğim. Oyalıyorum bunu.
Tamam, Ege Bey'e güveniyoruz. Hadi bakalım.
Uyu sen.
Oğlum uyuyunca gelip saldırmıyorlar mı?
Hayır hayır. Uyu sen. Bir şey olmuyor.
What? Ege bir şey söyleyeceğim. Sen bunu biliyor muydun?
<laughs>
Ha? Oğlum sen manyak mısın? Bizim o kadar X P'miz, şeyimiz, deneyimimiz gidiyor.
Çok eğlenceliydi ama.
Neyse arkadaşlar, Ege Efendi'nin e, trollüne geldik diyelim. Allah'tan eşyaların birçoğunu bırakmıştık. X P'ler gitti. Neyse onları da artık toparlarız bir şekilde. Bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğeniyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha farklı videolarla ve farklı içeriklerle yine karşınızda olacağım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.